Millet, ben Adem. Yani tanıdığınız gibi medapro. Saçlarım çok güzel. Evet arkadaşlar, saçlarımın sebebi kestirdim. Video çekecektim normalde. Saçımı yeşile boyamıştım. Şey yapacaktım arkadaşlar. Bir gün boyunca yeşil yere dokunma challenge ya da bir gün boyunca yeşil olmak diye video çekecektim ama maalesef çekemedim. O yüzden ben de sizlerle beraber bu saçımla odada kalma challenge çekeceğim. Ne alaka saçımda, neyse arkadaşlar. Böyle süpermenimiz var yanımızda. Göster lan yüzünü. Evet arkadaşlar, bu da merhaba diyor. Desene lan merhaba. Merhaba. Şaka şaka şaka, bu bir şey diyemez. Ben bunu böyle döverim. Ha arkadaşlar, doğayı seven yeşil ejderi hatırlıyor musunuz? Çıkaralım onu da. Sıkılmasın canı. Ana oğlan çıkaracağız dedim. Doğayı seven yeşil ejder burada. Döküldü, bir yanıtı döküldü. Evet arkadaşlar. El şıklatmayı öğrendim. Doğrusu her insan el şıklatmayı bilir de. El şıklatmayı ben daha yeni öğreniyorum. Birkaç gün önce. Hep şöyle yapardım eskiden arkadaşlar. Bir dakika, doğayı seven yeşil ejder çekil. Hep şöyle yapardım arkadaşlar. Böyle. Böyle yapacağım ama artık böyle diyorlar. Alıyormuşuz şöyle. Şunu da böyle yapıyormuşuz. Arkadaşlar gerçekten bir gün boyunca çıkmayacağız odadan. Neler yaşanacak, neler olacak hiç bilmiyorum. Tabii Allah nasip verirse, verir inşallah yani. İşte burada daha kolay bir hayat süreceğiz. Arkadaşlar o sırada sizlere çok güzel bir haberim var. Bugün yılbaşı. 2020 ayının son günü. 2021'de inşallah daha huzurlu, sakin ve sokaklarda güzelce oynayabiliriz ama oynamayacağız maalesef. 2020 daha mutlu, daha güzel, daha huzurlu geçmesini dilerim. O zaman videoya başlayalım. Ama öncelikle sen kanalıma abone olmayı unutma. Az önce videoyu durdurdum. Vallahi sen bak, abone olmazsan ayıp oluyor. Vallahi ayıp oluyor. Süpermen de öyle diyor. Doğayı seven yeşil ejder de öyle diyor. Buka buka. Arkadaşlar o videolar var ya, onları.
Aslında biz o videoyu tam çekecektik ama telefonumda o kadar fazla yer vardı ki çekemedik o yüzden. O videoları ister izleyebilirsiniz, ister dislike atın, bir şey olmaz. Yani o konuda bir şey olmaz diyorum. Ama diğer videolarıma like atmayı unutmayın. O çekmiştik ya bir ara. Saro ay böyle bir şey kadın. Onları isteyin like atın, istediğiniz dislike atın arkadaşlar. Bir şey demiyorum ama diğer videolarıma like, abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyorum. Ve vakit nasıl geçireceğimi düşünüyorum. Bir dakika. Dans etsek mi? Dans ederek mi geçirsem? Nasıl geçirsem ki bilmiyorum. Çıkacak çıkacak veya çıkacak çıkacak veya çıkacak çıkacak veya. O sırada arkadaşlar abone olmayı sakın unutmayın. Abone ol, abone olun. O videolarda gerçekten dislike atmayı unutmayın. Ama bu videoya değil, diğer videolarım ha. Bacağına sürüyorum çünkü çok hoşuma gidiyor. Otur. Sen de otur. Çıkacak çıkacak. Üçümüz keyif yapacağız. Kamerada bende olacak. Oldu 4. Ay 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 ay. Bunları kenara alıyorum. Kafamızı yoruyorlar biliyorum. Aynayı izliyorlar biliyorum. Vardım yoruyorlar. Dokunur elim ona. Bu konu zehir ona. Bakın Enes Batur'un şarkısını tam ezberledim. Dinledin olsun, ay gibi hecelerim dolsun. Hes işte bari iş işten geçti abi biliyorum. Kafamızı yoruyorlar biliyorum. Aynayı zeriyorlar biliyorum. Vardım mı yanına olursun bak orana, olursun bak orana biliyorum. Kafamızı yoruyorlar biliyorum. Aynayı seriyorlar biliyorum. Vardım yoruyorlar, dokunur elim ona, bu konu zehir ona. Dinledin gerçeği duymadım olsun, ay gibi hecelere dolsun. Keşke bari iş işten geçti abi biliyorum. Etrafı toplayacağım ben arkadaşlar. Kafamızı yoruyorlar biliyorum. En sevdiğim kitabım Savaş Pilotu. Bunu da böyle koyuyorum. İçinde ah be üzücü bir şey hatırlattı bana. Biraz. Atatürk geldi aklıma. Aslında Atatürk'ü görünce çok mutlu olurum da. Aslında onun için değil aslında.
Arkadaşlar gerçekten üzülüyorum şu an. Ölüm günü için. Bugün canlı derste onu işledik de. Bir dakika. Silahımın ucunu takmamışım lan. Bakın arkadaşlar. Silahımın ucunu takınca daha güzel ses çıkıyor. Bakın bir öncekinden farklı. Bu daha kaliteli ses. Çok saçmaladım. Çünkü saçmalamayı severim. Ana lan bu ne? Bu ne? İnşallah o değildir. Yok o değilmiş. Bu ne? Tamam onlar değil şükür. Onları görünce ağlayabilirim. Allah! Ya Allah! Bismillah! Setimi düz yapıştırmak için duvara bunu koyuyorum. Bunları da artık vallahi annem babam her şeyle yapacağız. Tüm akrabalarımdan yardım alacağım. Çok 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 çok. Acaba ye kürküm ye. Bunun anlamını bilenler varsa yazsın yoruma ama yorumlar kapalı. O yüzden yazmayın. Yazamazsınız. Arkadaşlar topladım etrafı güzelce. Onlar orada. Ana lan. Kral Şakir dürümler karışık. Dürümler karışık mı? Durumlar karışık mı aslında? Ben bu doğru söylüyormuş. Kral Şakir durumlar karışık. Durum derken o anlamda hani dürümün şeylerini durum yapmış. Durumlar. O sırada bunun uygulaması neymiş ya? Arkadaşlar. Selamun aleyküm. Fishing. Arkadaşlar iyice bir saçmaladık. Şöyle bir dakika koyayım kamerayı. Evet arkadaşlar. Bu kitapta olanlar varsa nasıl canlandırır biliyorlar. Ama mesela şimdi alacak. Mesela arkadaşlar maceraya başlamak için en önce Kral Şakir R uygulamasını iOS App Store'a veya Android, Google Play yani hem iPhone'dan hem de Samsung'dan indirebilirsiniz diyor. Uygulama marketlerinden telefon ya da tablet indirmelisiniz. Telefon ya da tablette diyor. Daha sonra uygulamayı ilk kez çalıştırdığınızda uygulama kameraya ulaşma izni vermelisiniz. Uygulama açıldığında kitabın kapağına veya kitabın içindeki R ile bulunan 60, 212, 160 ve 207. sayfalarda bulunan resimleri cihazınızı tuttuğunuzda canlanan karakterlerimizi izleyebilirsiniz. Ayrıca Şakir, Canan ve Necati karakterlerimiz fotoğraf çektirebilirsiniz. Bunun için ekranda fotoğraf çektir ikonundan o karakter gerçek boyutta canlanacaktır. Böylece yanında gerçek fotoğraf çekebilirsiniz. Bilgileri okudum. Bu kitabı çok seviyorum. Çok seviyorum bu kitabı. İlk daha Kral Şakir kitabım bu arkadaşlar. Ve son çıktığı seri almıştım. Normalde şimdi siz öyle bakmayın. 8 tane kitabın 8'de var. Çakacak çakacak ve çakacak çakacak ve. Durumlar karışık, durumlar yarışık, durumlar facia, durumlar acıya, durumlar facia. Durumlar 207. sayfa uygulamayı göster diyor. Ya biraz yesem ne olacak yani, aynı profiterol, profiterol işte. Profiterol. Aa. Eğer şimdi burada olsaydı ya da Efe diye bir çocuk var. Efe. Efe deniliyor ona. Efe. Erzurum'un E'si. Fatma'nın F'si. Eski'nin E'si. Ve ortaya yeni bir kelime Efe çıkıyor. Efe dünyaya geliyor. Böyleyken Efe böyle oluyor. Efe abim de çok güzel. Neyse. Efe diye bir çocuk var. İşte. Var ya, bu orada olsaydı videonu mahvederdi. Like atın diyeceğine. Arkadaşlar sakın like atmayın, dislike atın derlerdi. Ondan video çektim mi siz onu dinlemeyin. Kafanızdan yürüsün gitsin. Aman yürüsün gitsin. Siz like atın videolarıma gerçekten. Ah be canım, dürümler karışık diye şey çekti canım dürüm. Yiyeceğim biraz. Ay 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 ay. Çıkacak çıkacak ve çıkacak çıkacak ve çıkacak çıkacak ve çıkacak çıkacak ve. Keşke burada bir telefonum da olsaydı aslında. Ya da neydi? Şurada bir televizyon olsaydı ne güzel açardık, dizi dinlerdim, size de gösterirdim. Burada boks aleti var. Vurayım mı yoksa vurmayayım mı?
Vurmayayım ya, yazık. Arkadaşlar odada kalıyoruz hala. Aa, dişime vurdum. Ama hiçbir şey olmaz. Yarın canlı ders yok. Nomko staring kala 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 rinza. Aha, ben çok güzel şey oldu. Kamerayı az bu koyuyor bana. <laughs> Allah. Staring kala kala kala. Ha, buradan resim çekiyoruz. Böyle videoda mesela çok güzel bir poz yakaladınız arkadaşlar. Onu çekiyor. Fotoğraf diye. Ben oraya basmayacağım. Daha fazla. Arkadaşlar o videoların sebebi telefonun dolmasıydı. İstediğiniz like atın, istediğiniz like atmayın. Ama diğer videolarıma lütfen like atın. Hatta ne lütfen atın like'ı ya. Atın like'ı bas. Şu o abone ol tuşu var ya. Abone ol diyor. Abone. Bakın. Abone ol tuşu yazıyor altta. Evet, sen ona basarsan ailemizden olacaksın ve kral olacaksın. Kral ailemize hoş geleceksin. Bakın çok iddialıyım. Abone olursanız benim gibi kral olursunuz. Ve Brawl Stars arkadaşlar o sırada nasıl gözüküyorum la? Bilmiyorum. Göbeğim herhalde böyle gözüküyorum. Allah! Korkuyorum, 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 yum yum yum, korkmuyorum, korkuyorum, korkmuyorum, yum yum, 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 korkmuyorum, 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 yum yum, korkmuyorum, korkmuyorum. Delileştik insan. Arkadaşlar 15 dakika oldu. Normalde benim telefon 2 dakika çekerdi, kapatırdı. Oha, gözlerime bak lan. Ya hiç kameraya bakamıyorum ya. Bir yere bakınca çok güzel bakamıyorum. <laughs> Ben hiç hareket ettirmeden gözlerim oynadı az önce. Bakın ben hareket ettirmedim.
Yarım saat olunca videoyu kapatacağım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı ya da. Daha bir şey yapmadık ya. Arkadaşlar biraz eğlenelim. Ters takla öğrensem size de öğretirdim ama neyse. Öğrenmedim çünkü. Ben bu kadar profesyonelim ki bunun aynısını çizdim. Yan bir kağıda. Böyleydik. Böyle çizdim. Aynı sonuç çıktı. Aynı şey çıktı arkadaşlar. Ben o yüzden profesyonelim. Bakın bunu mesela çizemem ama. Ama buradaki altındaki Beşiktaş'ı çizerim. Hiç, hiç zor değil ki, çok kolay. Bir şekil çiziyorsun. Sonra birazını BJK yapıyorsun. İşte J şekli çıkartıyorsun. Zorla biraz aslında. 1903 Atatürk Beşiktaşlıymış. Size bilgi vereyim. Bugün hep arkadaşlar, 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 arkadaşlar diye diye artık sıkıldım. Bir dakika lan dedim. Bir dur video çekeyim. Hep arkadaşlar diyorum dedim. İşte çekmiş. Çektim. Çektiğim şeye bak. Ay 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 ay. O zaman biraz size fıkra okuma zamanı. Ne fıkraları? Karadeniz fıkraları böyle bir kitapta. Ben bunun arkasını hep boyamışımdır küçükken. Burada da boyamışımdır. Rastgele bir fıkra çekiyor. Bak gözlerim de kapalı kanka. Takipçilerim ne çıktı? Niçin yavaş yazıyormuş? Okuyorum. Temel'in fıkraları var. Dursun Temel'e sistemli şekilde seslen. Yarım saattir bekliyorum. Hala bitir. Medin yazdığım mektubu biraz hızlı yazsana Temel, Temel. Temel demiş. Temel cevap verir. Uy uşağım ben. Mektubu Fadime'ye yazıyorum. Onun okuması azdır. Yavaş yavaş yazarsam ancak okur. <laughs> Aslında çok doğru söylüyor. Kadın şimdi çok fazla görmüyormuş. Yavaş yavaş okuyabiliyormuş. Adam da yavaş yavaş yazıyormuş ki daha hızlı. Kadın daha şey yoksun ki. Neyin hesabını yap ya da yazarlık varmış. Bir oteli o sırada yazarlıkta okuyorum arkadaşlar. Niçin? Ay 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 ay. Yazarlık. Bir otelin katipliğini yapan Temel yeni gelen yolcunun kimliğini deftere kaydediyordu. Yolcuya sordu: mesleğiniz? Yazarlık. Sanatınız? Yazarlık dedim ya. Anlatamadım yani, ne ile ilgi geçersiniz? Kalemle. Katip Temel meslek bölümüne şöyle yazdır: kalem tüccarı. <laughs> Arkadaşlar gerçekten bundan çok komik ama ya. Neyin hesabını yapıyormuş? İblis Temel'i hesap kitap içinde görünce sorar. Hayrola Temel'dir. Hayrola Temel, derin derin hesaplara dalmışsın. Bakkala, kasaba bana çok borçlandım da onları nasıl ödeyeceğimi hesaplıyorsun. Hayır, başka bir semte taşınmanın bana kaça mal olacağını hesaplıyorum. Bitti mi? Bu bana hiç komik gelmedi. Ama yazarlık çok komik geldi. Arkadaşlar ben geride kaldı. Bir tane şey vardı size. Çok okumak isterim onu. Böyle idam şeyi mi neydi vardı? Son istediğin şey nedir? Bir dakika yazayım. Son istediğin şey nedir? Şaka şaka. Keşke öyle bir... Ağzını kapat. Ha, son arzu arkadaşlar. Son arzu. Cellat idam mahkumunun Temel'e sorar. Son isteğin nedir? Temel gayet alçak gönüllü bir dille. Bir fincan çay istiyorum der. Kaç şekerli olsun? Temel birden öfkelenir. Siz beni öldürmek mi istiyorsunuz? Bilmiyor musunuz ki ben şeker hastasıyım? Ateşiniz var mı? Temel bir gün rahatsızlığı nedeniyle doktora gitmiş. Ama son arzu çok komikti. <laughs> Temel bir gün rahatsızlığı nedeniyle doktora gitmiş. Şikayetlerini anlattıktan sonra doktor sormuş. Ateşin var mı? Temel şaşırmış. Kusura bakma doktor bey, ben sigara içmiyorum demiş. Yani çok da komik değil bu. Ama şaka şaka çok komik.
Dördüncü davet. Bakın ben yok oldum. Ama sesler çıkıyor. Nereden çıkıyor bu sesler ya? Nereden çıkıyor bu sesler? Benden çıkıyor. Hayrola? Böyle güzelce fıkra okuduk. Dördüncü davet. Gelen telefona önce Fadime çıkar. Ardından Temel'e seslenir. Dursun'un dördüncü karısı da vefat etmiş. Seni cenazeye çağırdı Temel. Kesinlikle gidemem der. Fadime şaşkın halde sorar. Neden Temel? Dursun senin en sevdiğin arkadaşın değil mi? Nedeni var mı der Temel. O beni 3 defa karısının cenazesine çağırdı ve bu da dördüncüsü ama ben bir kez bile onu davet etmedim. <laughs> Utanç ve çivi gibi okuyacağım, sonra bitiyor. Hakim suçlu olan Temel'e çıkıştı. Yaptığı işin utanç ya da ya yok ya, size daha çok okumayı severim, ben okudum okumayı. Hakim suçlu olan Temel'e çıkıştı. Yaptığın işin utanç verici olduğunu biliyor musun? Bu işi yaparken hiç utanmadın mı? Temel sessiz bir şekilde utanmaz olur muyum hakim emice? Çok utandığım için maske bile takmışımdır. Tıs. Çivi gibi. Temel arkadaşı Dursun'u işe koşarken refans olarak çivi gibidir der. Bir iki gün sonra Temel Dursun hakkında şikayetler gelme. Dursun hakkında bir iki gün sonra Temel'e Dursun hakkında şikayetler gelmeye başlar. Temel, yahu ben çivi gibidir demekle kafasına vurulmadıkça bir işe yaramaz demek istememiştim diye açıklama yapmak zorunda kalır. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Mı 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 mı. Arkadaşlar son bir tane okuyorum. Videoyu kapatıyorum. Bir günümüzü de bayağı güzel geçirdik. Bence yani. Kafesteki aslan Afrika'dan yeni dönmüştü. Temel seyahat izlemelerinin arkadaşlarına anlatıyordu. Bir gün dedi, çok iri bir aslanla karşı karşıya kaldım. Elimde silah yoktu. Aslan yaklaştı yaklaştı. Neredeyse burun buruna geldik. Sonra birbirlerinde kükreyerek üzerime atıldı. Ama ben hiç yerimden kıpırdamadım. Sonra diye merakla sordu dinleyenler. Sonra hiç dedi sakin bir tavırla Temel onu kafesine bırakıp maymunların kafesinin önüne geçtim.
Demiş. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Lütfen hatta kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. En önemlisi ailemizi büyütmek istiyorsanız, şöyle kral kral gibi bir adam olmak istiyorsanız kanalımıza abone olursunuz. Bay bay.